Öncelikle çocuk ya da ergenin alanlarını keşfedelim. Oyun alanı, okul alanı, aile ve ilişkilerdeki alanları. Buralarda sergilenen davranışlar var ve aslında her çocuk o davranışları sergilerken içerisinde bir değer doğrultusunda dürtü ve yönlenimle o davranışı gerçekleştiriyor. Fakat tanılaması yok. Çocuk henüz daha bunları kavram olarak bilmiyor. Bir örnek üzerinden anlatalım. Arkadaşı ameliyat olduğu için teneffüse çıkamayan bir çocuğun arkadaşına destek olmak için teneffüsünden vazgeçmesini ele alalım mesela. Bütün sınıf arkadaşları dışarıda oyun oynuyor. O çocuk arkadaşına destek olmak için teneffüsüne çıkmıyor. Şimdi bu çocuk aslında bu davranışı özelinde bir değer barındırıyor. Nedir o değer? Yardımseverlik değeri mesela. Merhametli, şefkatli olmak değeri mesela. Şimdi o değer ve misyonları da kafamızda doğru oturtmak lazım. Bir şeyin kişide değer olabilmesi için her zaman ve her koşulda ona sahip olması gerekir. Mesela annelik bir değer değildir. Annelik bir misyondur. Ben şu an sizinle konuşurken annelik misyonum üzerinden konuşmuyorum. YouTuber'lık misyonum üzerinden konuşuyorum. Ama eve gittiğimde anneyim aynı zamanda veya çocuklarımla beraber olduğumda annelik misyonlarım var. Ama annelik bir değer değildir. Yardımseverlik bir değerdir ama. İnsan evde, köyde, işte, hayatının her yerinde, her lokasyonunda yardımsever olarak yaşayabilir. O yüzden değerin tanımlamasını ve hayatta, gündelik hayatta nasıl pratikleştirildiğini de burada vurguda bulunabiliriz.